Anne babalar, yetişkinler, çocuklara bakım veren kişiler olarak nasıl bir ortam yaratırsak barışçıl yetileri çocuklarımızda erken yaşlardan geliştirebiliriz. Çocuklarımızdaki çatışmaların nedenleri nereden kaynaklanıyor? Çoğu zaman kardeşler arası veya başka çocuklarla, baba başka kişilerle kaynak paylaşımı. Bu kaynak ne olabilir? Sevgi, ilgi, ayrılan zaman, zaman zaman da maddi şeyler. Bunların eşit şekilde paylaştırılması ve çocuklara eşit şekilde davranılması bu ortamı sağlamada en büyük etkenlerden biri olmalıdır. Bazen bir çocuğun örneğin hastalandı. Daha fazla ilgiye ihtiyacı var. Tabii ki o ilgiyi o çocuğa göstereceğiz. Ama bunu gösterirken bunun nedenini, nasılını anlattığımız zaman diğer kardeşlere ve aynı zamanda tabii hasta olan kardeşe de o zaman yeri geldiğinde bunun onlara da gösterileceğini hissederler ve bilirler ve görürler. Ve bunu çok küçük yaşlardan itibaren çocukların anlama kapasiteleri vardır. Hiçbir zaman iki yaşında, üç yaşında bir çocuğu o anlamaz zannetmemeliyiz. Erken çocuklukta çocuklar sözel değil, hatta duygusal olarak bunları anlıyorlar ve yaşıyorlar. Demek ki yetişkinler olarak yapacağımız ilk şey bu eşitlik hissini onlara yaşatmak ve duyumsatmaktır.